Birinci sorumuz, aşağıdaki şekillerde kullanılan dikdörtgen ve üçgenler birbirine eştir diyor. Bakıyoruz iki dikdörtgen, bir eşkenar üçgen. Burada da bir dikdörtgenimiz ve iki eşkenar üçgenimiz var. Uzunlukları verilmiş bunların 52 cm, CD ise 56 cm olarak verilmiş. Şimdi bakın şöyle değerlendirsek bunu. Şuradaki CD doğrusu üzerinde bulunan geometrik şekilleri şuraya aldığımızı düşünsek. Yani bir dikdörtgenle iki tane eşkenar üçgenimizi de alsak. Evet. Burası ne oldu? 56 santimetreydi. O halde 52, 56 daha ne etti? Buradan buraya olan uzaklığımız nedir? 108 santimetredir. Peki burada ne var? Burada baktığımızda 3 tane eş dikdörtgenle 3 tane eş eşkenar üçgenimiz var. Yani şöyle düşünürsek bir dikdörtgen ve bir eşkenar üçgenden kaç tane var burada? Üçer tane var değil mi? O halde 108'i 3'e böldüğümüzde 3 kere 3 9, 18, 6. Evet. Demek ki şu uzunluğumuz ne yapacak? Bir dikdörtgenle bir eşkenar üçgenin şu uzunlukları 36 santimetre yapar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.